Dünyayı kasıp kavuran yeni tip koronavirüs salgınında artış yaşanınca birçok kısıtlama da yeniden geldi. İçişleri Bakanlığı'nca yayınlanan son genelge ile ev harici hemen hemen her yerde artık maske takma zorunlu hale gelirken vakaların son günlerde ciddi oranda arttığı Malatya'da da çeşitli önlemler alınıyor. Malatya Valisi Aydın Baruş ve Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan adına kentteki tüm vatandaşların GSM hatlarına SMS gönderilerek "Kıymetli hemşehrilerimiz, sağlığınız bizim için çok önemlidir. Kendinizin, ailenizin ve toplum sağlığı için lütfen mecbur kalmadıkça 15 gün boyunca dışarı çıkmayalım. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyalım" uyarılarında bulunuyor.
Sağlığı için takması lazım.
Aynen.
Kimse kimsenin hakkını yememesi lazım. Bu kul hakkıdır. Yani doğrusu olan da maske takmak. Dışarı çıktığın zaman takman lazım. Herkese saygı göstermen lazım. Yani doğru bir şey, doğru bir karar. Katılıyorum. Ama mecburiyetten bazen çıkıyorsun.
Bu konuda.
Bilindiği gibi işte bu son zamanlarda Malatya'da özellikle bu virüsün artması biraz paniğe neden oldu.
Evet.
Vatandaşlar da bu konuda duyarlı olması lazım. Bu süreci inşallah iyi bir şekilde atlatacağız. Yani maske takmamız şartsa takmak zorundayız. İnşallah Malatya bunu iyi bir şekilde atlatır diye düşünüyoruz ama şu durumda Malatya çok kötü bir izlenim veriyor.
İçimi dökebilir miyim?
İnşallah bunu atlatırız.
Doğru mu?
Şimdi herkesin işi var. İş yeri sahipleri var. Tabii o işi olmayan kişiler için olabilir ama iş yeri sahipleri için mecbur herkes işine gitmek zorunda çalışan kişiler.
Evet.
Ama şu doğrultuda herkes önlemini alırsa, bütün kurallara uyarsa bir sıkıntı çıkmayacağını düşünüyorum.
Bütün illerde.
Vallahi ya dışarıda olsun, evin içinde olsun, arabada olsun sırf maskeyle olmuyor. Kendilerini korusunlar. Durum gittikçe kötüye gidiyor. Sağlık her şeyden evvel daha önemli. Ben ona söylüyorum. Dikkat etsinler. Rastgele mecbur kalmadıkça sokağa çıkmasınlar. Yakın temasta bulunmasınlar. Kanunlara saygılı olsunlar. Devletimizin, Cumhurbaşkanımızın, Sağlık Bakanımızın verdiği emirlere uysunlar. Yoksa bu hastalık geçmez. Hepsine geçmiş olsun derim. Allah muhafaza etsin. Evet.
Boyunca zorunlu olmadıkça.
Çarşıya çıkmayın diyor.
Aynen.
Evet. Ben şu anda çıktım, köye gideceğim. Şu anda alışverişimi yaptım. Ben sabah tekrar ayrılacağım. Bu yüzden Mart'ın 14'ünden beri ben çarşıya mecbur olmazsa gelmiyorum. Köyde kalıyorum. Ailem, çocuklarım orada kalıyorlardı. İnternet çekmediği için bu hafta çocukları getirdim. Ben tekrar köye döneceğim.
Milletimizi Allah muhafaza etsin.
Abi bence çok doğru bir karar. Gerçekten katılıyorum. Çünkü hastalık gitgide arttı zaten. Bence doğru karar. Yani şimdi çalışmayan insan ne yapsın? Çalışanı var, çalışmayanı var. Hadi çalışan işe zorunlu bir şekilde gidiyor. Ya çalışmayan ne olacak peki? Malatya'da çevremizde o kadar insan var. Gençler, işsizlik. Onlar ne yapsın? Bir çözüm bulsunlar, onlar da çıkmasınlar.
Vallahi söylenecek pek fazla bir şey yok. Kimsenin sosyal mesafeye uyduğu falan yok. İşi olan da çarşıda, işi olmayan da çarşıda. Ama işsizlere diyecek bir lafım yok. Allah herkesin yardımcısı olsun. İnşallah da tez zamanda şu pandemiye bir çözüm bulurlar.
Bence yani sağlıklı bir karar. Yani çünkü insanların sağlığı söz konusu. Yani benim düşüncem bu insanların da böyle bir konuda hassas davranmalarını istiyorum.
Bu bir imtihandır. Yani Allah'ta gelene her zaman şükür etmemiz lazım. İnşallah daha güzel olur. Yani bu bir imtihan. Yani Allah böyle sınamış, böyle bizi denemiş, sınamış. Bu bir sınavdır. Allah'ta gelene her zaman şükürler olsun, hamdolsun. Çok güzel aslında. Yani insanların sağlığı için çok güzel bir şey.